Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'ın selamını verelim. Biz Bilecik'teyiz. Bilecik Merkez Deresakarı köyündeniz. İşte kızım, damatım, dünürlerim burada. Kız kardeşim burada. Abimin kızı burada. Yakınlarımız bütün burada olduğu için onları ziyarete geldik. Eğer bir şey de olursa dedik. üç beş giyim, yiyecek getirdik. İşte ama alır almaz diye malum almadılar. Başvururduk. Onları hiç şey yapmıyoruz. Sadece dedik bir camdan imkan varsa telefonla onlarla görüşelim dedik. Ve onlarla görüşmeye çalıştık.
Camdan mı gördün?
E, uzaktan işte camdan dedim buradan yani <laughs> tamam mı yani kaç metre ileriden camdan onlara el sallıyor. Bize telefonla görüşüyor. Zaten rüzgar sesi duyulmuyor yani. Telefon itibarıyla görüşüyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani. Allah'a şükür devletimize zeval vermesin. Çok iyi saatimiz diyorlar. Sağlığımız saatimiz yeri diyorlar. Bir ablamızın ilacı bitmişti. Onu getirdik. Almıyor dediler. Buradan temin ediyoruz dediler. Ve onları da biz geri götürüyoruz. Yani hiç arabamızdan çıkarmadık. Sadece sözden şifadan söyledik. Kabul etmiyoruz dediler. Kabul etmeyin dedi. Biz de sadece yüzlerini görelim dedik.